O R T televizyonu her alanda sokağın nabzını tutuyor. Yıkılan belediye binası yeri nasıl değerlendirilsin? Araştırmamıza Orduların büyük bir bölümü meydan olarak düzenlensin cevabını verdi. Rastgele yaptığımız röportajlar bilimsel bir süzgeçten geçmemiş bile olsa Orduların eylemini ve düşüncesini yansıtıyor. yirmi iki kişiye sorduğumuz soruya on altı kişi meydan olarak düzenlensin derken altı kişi de belediye binası yapılsın cevabını verdi. Önce meydan olarak düzenlensin diyenleri dinleyelim.
Meydan olaraktan değerlendirirse görsel açıdan çok daha güzel olur. Benim bildiğim e, her şehrin bir meydanı var. Hani bizim memleketimizin meydanı yok. Ama bence meydan olarak değerlendirilsin. E, bina olarak daha önceki hali çok daha kötüydü. Özellikle şehrimiz çok güzel fakat görsel bir kirlilik var binalarda. Bu kirlilik de burada göze çarpıyordu. Çünkü e, işte buradan e, işte bu istikametten gelip Giresun, Trabzon, Rize, Artvin o yöreye giden insanlar şöyle baktıklarında şu bile çok bence hiç hoş görüntü değil. Meydan olaraktan güzel bir dizayn edilsin, çok daha güzel olur.
Şuranın park olarak kalması bu şehre ayrı bir güzellik katacağına inanıyorum.
Şu anda meydan olarak da güzel olabilir tahminim. Çünkü alan genişlemiş olur. Başka alternatif varsa başka yere yapılabilir bize göre. Benim fikrim.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Ee, belediye binasının buraya yapılmaması gerekiyor bence. Yani farklı bir şekilde değerlendirilebilir. Çünkü e, sahili, e, sahilin karşısında olduğu için farklı alternatifler kullanabilir burası için.
Vallahi meydan olarak kalırsa çok güzel olur. Meydan olarak kalırsa güzel olur. Şehrin açılır yani şehir sahilden bu yana. Ama belediyenin de yapacak başka bir şeysi yoksa bana bir diyecek şeyimiz yok.
Meydan olarak düzenlenmeli. Görüşüm öyle.
Meydan olarak düzenlensin.
Çevre düzenlemesi daha güzel olur çevre bakımından. Bina yapınca yani sana bina görüyorsun.
Bence de meydan olarak düzenlense daha güzel olur yani. Çiçek dikilsin, küçük böyle çam ağaçları dikilsin. Güzel düzenlemeler olsun, çim ekilsin.
Meydan yapılmasını isterim. Çünkü şehrimiz gittikçe betonlaşıyor. Oturacak bir yer kalmadı. Yaşlılara hele bir yer kalmadı.
Aynı fikirdeyim. Ben de aynı şekilde isterim yani böyle kalmasını. Meydan olarak kalmasını, yeşil saha olarak
Güzel bir yeşil saha, Ordu'nun girişi çok güzel olur. Sahillerimiz devamlı yeşillensin. Beton bina olmasın, beton yığını olmasın.
Bence birçok Ordu'da da böyle düşündüğünü inanıyorum. Meydan olarak kalması, güzel bir meydan çalışması yapılması. Silüetine baktığınız zaman Ordu hiç boşluk yok. Yapılaşmanın veya imar açık yerlerin kısıtlı olduğu, etrafının coğrafi yükseltilere çevrili olduğundan dolayı işte imar alanının daha iyi kullanılması gerektiği gibi şeyler düşünülebilir, söylenebilir ama e, Boztepe'den çıkıp baktığınız zaman o, bo, bo, Ordu'da boşluk göremiyoruz. Yani e, her taraf bina. Bence buranın meydan olarak işlenmesi, kullanılması, e, gelecekte de insanların e, saygıyla anca ya çok iyi yapmışlar, rahmetli iyi <laughs> düşünmüşler diyeceği bir şey olur diye düşünüyorum.
yirmi iki kişinin düşüncesini sorduğumuz röportajda altı kişi belediye binası yapılsın şeklinde düşünüyor.
Güzel olur.
Hangisi?
Burada olması, belediye binasının buraya yapılması iyi bir fikir bence.
Burada olması. Belediye binası.
Çünkü yeri güzel, müsait. Yani çok e, güzel bir yerde, sentral bir yerde. Direkt sahile yakın, herkesin e, direkt ulaşabileceği bir yerde. Fikrim o.
Burayı meydan olarak düşünenlerin aklına şaşarım ben. Başka bir şey söylemeye gerek yok.
Belediye binasının yapılması için daha ben uygun görüyorum.
Vallahi bence burası büyük bir alışveriş merkezi olabilir, güzel.
Bence belediye binasına millete alışkanlık olduğu için yapılmasında fayda var. Çünkü göz aşinalığı var millette. Yerini biliyordu. Şu anda bizce uygun yani.